Evet arkadaşlar, merhaba. Yeni bir enstrümanla daha karşınızdayım. Bu cümbüş. Bilmeyenleriniz varsa diye söylüyorum. Şimdi cümbüş çalmayı öğreteceğiz. Bakalım çalabilecek miyiz? Bildiğiniz üzere zurna çaldık, çalamadık. Mandolin çaldık, çalamadık. Şimdi sıra cümbüşte. Bakalım cümbüş çalabilecek miyiz? Yani bunu da çalamazsak başka enstrümanları deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Biz bunu da çalamayacağız. Yani ustasına bırakmak lazım bunu. Biz bunu çalamayacağız gene. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Devamı gelecek.